Vücut geliştirmede kas hafızası, daha önce yapılan antrenmanlar sonucunda kazanılan kas kütlesinin ve gücün antrenmana ara verildikten sonra hızla geri kazanılabilmesi anlamına gelir. Peki bu nasıl mümkün olur? Antrenman yaptığınızda kaslarınız büyümek için uyum sağlar ve bu süreçte kas hücreleri içinde yeni çekirdekler oluşur. Bu çekirdekler kas hücrelerinin büyümesine ve onarılmasına yardımcı olan genetik bilgileri taşır. Antrenmana ara verdiğinizde kas kütlesi azalabilir. Ancak bu yeni çekirdekler kaybolmaz. Yeniden antrenmana başladığınızda ise bu çekirdekler sayesinde kaslarınız çok daha hızlı bir şekilde eski formuna dönebilir. Yani kas hafızası sayesinde kaslarınızın yeniden büyümesi ve güçlenmesi ilk seferine göre daha hızlı olur. Araştırmalar kas hafızasının yıllar sonra bile etkili olabileceğini göstermektedir. Yani bir dönem aktif olarak spor yapmış ve sonrasında uzun bir ara vermiş olsanız bile yeniden başladığınızda kaslarınız bu hafızadan faydalanarak hızlı bir şekilde toparlanabilir. Bu özellik vücut geliştirme ve spor dünyasında büyük bir avantaj sağlar ve düzenli antrenman yapmanın uzun vadeli faydalarını kanıtlar niteliktedir.